Hazreti Üzeyir aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilmiş büyük bir peygamberdi. O, Hazreti Harun'un soyundan geliyordu ve daha çocukluk yaşlarından itibaren olağanüstü bir zekaya, derin bir ilme sahipti. Allah ona Tevrat'ı ezberleme ve yeniden yazma yeteneği vermişti. Onun yaşadığı dönem, Babil Kralı Nebukadnazar'ın Kudüs'ü işgal edip yıktığı bir zamandı. Kudüs'ün en kutsal mekanları yakılmış, halk esir alınarak Babil'e sürgün edilmiş, en büyük felaketlerden biri ise Tevrat'ın yok olması olmuştu. Tevrat'ın kaybolması İsrailoğullarının dini kimliğini de sarsmıştı. Artık birçok kişi Allah'ın emirlerini unutmuş, Babil kültürüne ve putperest inançlara kaymaya başlamıştı. Halk içinde Allah'a bağlı kalan az sayıda kişi vardı. Ancak onlar da zayıf düşmüşlerdi. Kudüs'ün virane hali sadece fiziksel bir yıkımı değil, ruhsal bir çöküşü de simgeliyordu. Hazreti Üzeyir genç yaşından itibaren bilge bir kişiydi. Allah ona derin bir hikmet ve doğruyu yanlıştan ayırt etme yeteneği vermişti. İsrailoğullarının yaşadığı felaketleri gördükçe onlara yol göstermek için daha fazla çaba harcadı. Ancak halkın büyük bir kısmı hala gaflet içindeydi. Zulüm ve esaret altında ezilen bu insanlara umut olmak için ne yapmalıydı? Bir gün Hazreti Üzeyir uzun bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Kudüs'ün harabelerini görmek, halkın halini anlamak ve Allah'ın ona ne yapması gerektiğini ilham etmesini istemek için yola koyuldu. Yol boyunca kalbi Allah'a olan inançla doluydu ama içinde bir merak da vardı. Bu harabe şehir tekrar nasıl canlanacak, Allah burayı nasıl diriltecek diye düşündü. Kudüs'ün yıkıntıları arasında dolaşırken geçmişin izlerini arıyordu. Bir zamanlar peygamberlerin yürüdüğü bu kutsal topraklar şimdi taş yığınlarına dönmüştü. Sokaklar ıssız, evler virane, insanlar çaresizdi. Yıkılmış duvarların arasında yürüdükçe içini derin bir hüzün kapladı. Bu şehir nasıl bu hale gelmişti? Eski Kudüs'ün en ihtişamlı yerlerinden birine vardı. Bir zamanlar Tevrat alimlerinin dersler verdiği o büyük avlu şimdi bomboştu. Sessizliğin içinde sadece rüzgarın savurduğu taşların sesi duyuluyordu. Hazreti Üzeyir harabe haline gelmiş bu şehre uzun uzun baktı ve derin bir düşünceye daldı. Allah burayı nasıl diriltecek? Bu bir isyan değil, bir tefekkür sorusuydu. O, Allah'ın her şeye kadir olduğunu biliyordu ama bu kadar büyük bir yıkımın nasıl düzeltileceğini merak ediyordu.
Bir peygamber olarak Allah'ın kudretini inkar etmek gibi bir düşüncesi asla olamazdı. Ancak insan zihni bazen olayların nasıl gerçekleşeceğini kavramakta zorlanabilirdi. Ve Allah Hazreti Üzeyr'e bunu bizzat göstermeyi murad etti. Hazreti Üzeyir aleyhisselam o gün yorgun düşmüştü. Yanında azık olarak bir sepet incir ve bir testi süt taşıyordu. Bir ağacın altına oturdu, sütünden içti ve biraz incir yedi. Bir süre sonra göz kapakları ağırlaştı ve derin bir uykuya daldı. Ama bu sıradan bir uyku değildi. Allah, Hazreti Üzeyr'i yüz yıl boyunca ölü bıraktı. Bedenini korudu, onu çürümekten muhafaza etti. Ne bir kuş, ne bir vahşi hayvan ona dokunabildi. Kudüs'te her şey değişirken, nesiller gelip geçerken Hazreti Üzeyir zamandan tamamen kopmuş bir şekilde uyudu. Bu süre zarfında Kudüs büyük değişimler geçirdi. Babil kralı Nebukadnazar öldü, Babil İmparatorluğu zayıfladı ve İsrailoğulları yavaş yavaş esaretten kurtulmaya başladı. Şehir yeniden inşa edilmeye başlandı ancak eski Kudüs'ün izleri hala silik durumdaydı. Ve tam yüz yıl sonra Allah Hazreti Üzeyr'i tekrar diriltti. Üzeyir aleyhisselamın gözleri açıldığında sanki sadece birkaç saat uyumuş gibi hissediyordu. Gökyüzüne baktı, güneş hala tepede parlıyordu. İçini garip bir his kapladı. Ne kadar uyuduğunu bilmiyordu. Allah ona bir sesle hitap etti. Ne kadar kaldın? Hazreti Üzeyir doğruldu, etrafına baktı ve şöyle cevap verdi. Bir gün ya da bir günden daha az. Çünkü hava hala aynıydı. Güneşin konumu çok fazla değişmemiş gibiydi. Ama Allah ona şöyle buyurdu. Hayır, sen burada tam yüz yıl kaldın. Bu sözler Hazreti Üzeyr'in kalbinde büyük bir şaşkınlık yarattı. Ama Allah ona kanıt gösterecekti. Önce yanındaki azıklara bakmasını söyledi. Hazreti Üzeyir sepetindeki incirlerin ve sütün tazeliğini koruduğunu fark etti. Yüz yıl geçmişti ama yiyecekleri hiç bozulmamıştı. Ancak daha büyük bir mucize vardı. Yanında uyuyakaldığı eşeğinin kemikleri yerlere saçılmıştı. Allah ona şöyle buyurdu. Şimdi kemiklere bak ve nasıl tekrar diriltildiğini izle. Hazreti Üzeyir hayretle izledi. Önce kemikler birbirine bağlandı, sonra üzerlerine et sarıldı. Ardından deri ve tüyler belirdi. Eşek sanki hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalktı ve anırdı.
Bu an Hazreti Üzeyir için zamanın ve ölümün anlamını değiştiren bir mucizeydi. Artık anladı ki Allah için zamana hükmetmek çok kolaydı. İnsanların düşündüğü gibi ölüm bir yok oluş değil, Allah'ın dilemesine bağlı olarak bir bekleyişti. Ve Allah dilediği zaman dilediği şeyi tekrar hayata döndürebilirdi. Bu mucizeyi yaşadıktan sonra Üzeyir aleyhisselam geçen yılların izlerini görmek için yola koyuldu. Fakat bildiği dünya tamamen değişmişti. Geldiği şehirde yıkık halde bıraktığı evler onarılmış, sokaklar yeniden canlanmıştı. Ancak insanlar değişmişti. Yüz yıl önce tanıdığı kimse hayatta değildi. O dönemin çocukları artık yaşlanmış, yaşlılar ise çoktan bu dünyadan göçüp gitmişti. Hazreti Üzeyir eski evini aramaya başladı. Ancak kimse onu tanımıyordu. Sanki hiç yaşamamış gibiydi. Bu şehir benim bildiğim Kudüs değil, ben neredeyim diye düşündü. Fakat burası Kudüs'tü, sadece zaman geçmişti. Hazreti Üzeyir insanların arasına karıştı. Eski dostlarını, ailesini bulmaya çalıştı. Ama herkes ona yabancıymış gibi bakıyordu. Sonunda çok yaşlı bir kadınla karşılaştı. Bu kadın, Hazreti Üzeyr'in gençliğinde tanıdığı biriydi. Fakat şimdi yüz yaşını geçmiş, gözleri görmez olmuş, neredeyse hareket edemez hale gelmişti. Hazreti Üzeyir ona yaklaştı ve sordu. Üzeyir adında birini tanıyor musun? Yaşlı kadın gözlerini açtı ve hafifçe kımıldadı. Derin bir nefes aldıktan sonra hüzünlü bir sesle cevap verdi. Üzeyir mi? O çok değerli biriydi. Tevrat'ı en iyi bilen insandı. Fakat yüz yıl önce kayboldu, bir daha onu gören olmadı. Hazreti Üzeyir gülümsedi ve ona yaklaştı. Ben Üzeyr'im, dedi. Yaşlı kadın şaşkınlıkla başını kaldırdı. Onun sesi tanıdık geliyordu ama bu nasıl mümkün olabilirdi? Hazreti Üzeyr'in kaybolduğu günden bu yana tam yüz yıl geçmişti. Yaşlı kadın tereddüt etti ve dedi ki, eğer gerçekten Üzeyr'sen o zaman bana bir kanıt göster. Çünkü Üzeyir kaybolmadan önce Tevrat'ı ezbere biliyordu. O zamanlar Tevrat yok olmuştu ancak o her kelimesini kalbinde taşırdı. Eğer gerçekten oysan Tevrat'ı oku. Hazreti Üzeyir gözlerini gökyüzüne kaldırdı, derin bir nefes aldı ve Tevrat'ı baştan sona ezbere okumaya başladı. Kadın gözyaşları içinde titreyerek fısıldadı.
Bu Üzeyr'den başkası olamaz. O, kaybolan Tevrat'ın hafızasıydı. Kudüs sokaklarında bir fısıltı yayılmaya başlamıştı. Üzeyir geri döndü. İnsanlar birbirlerine bakıyor, duydukları şeye inanmakta zorlanıyorlardı. Birçoğu onu hatırlamıyordu bile. Çünkü Hazreti Üzeyr'in kaybolduğu dönemden beri tam yüz yıl geçmişti. Fakat yaşlı kadın onu tanıdıktan sonra olanlar hızla büyüyen bir dalga gibi şehre yayılmıştı. Tevrat'ı baştan sona ezbere okumuştu. Bu halk için inanılmaz bir şeydi. Çünkü Tevrat, Babil kralı Buhtunnasr'ın Kudüs'ü işgali sırasında kaybolmuştu ve ondan sonra hiçbir bilge ya da din adamı onu tam anlamıyla hatırlayamamıştı. Ancak Hazreti Üzeyir, Allah'ın ona verdiği ilimle her kelimesini olduğu gibi okuyordu. Halk Hazreti Üzeyr'in yanına toplandı. Yaşlılar, gençler, bilginler ve sıradan insanlar hepsi bir mucizenin içinde olduklarının farkına varmıştı. Bazıları hayretle soruyordu. Sen gerçekten Üzeyir misin? Yüz yıl nasıl geçer de sen hala genç kalırsın? Hazreti Üzeyir gözleri dolarak başını eğdi ve şöyle cevap verdi. Benim Rabbim beni bir imtihana tabi tuttu. Beni yüz yıl uyuttu ve sonra tekrar diriltti. O, ölüyü diriltmeye kadirdir. Bunu bana gösterdi ki kavmime de anlatayım. İnsanlar birbirine baktılar. Kimi hemen inandı, kimi şüpheyle yaklaştı. Fakat en büyük delil, Tevrat'ın kelimesi kelimesine yeniden hatırlanmış olmasıydı. Çünkü bu, kaybolduğundan beri hiç kimsenin yapamadığı bir şeydi. Hazreti Üzeyir bir müddet Kudüs'te kaldı. İnsanlar onun etrafına toplanıyor, ondan Allah'ın emirlerini öğreniyorlardı. Bir gün bir grup bilgin ona geldi ve şöyle dedi. Ey Üzeyir, sen Allah'ın kitabını hatırlıyorsun. Eğer gerçekten peygambersen, o zaman Tevrat'ı tekrar yaz. Hazreti Üzeyir bir deri parşömeni ve mürekkep getirdi. Allah'ın ona ezberlettiği Tevrat'ı satır satır, eksiksiz bir şekilde yazmaya başladı. İsrailoğullarının bilginleri yazdığı Tevrat'ı inceledikçe şaşkına dönüyorlardı. Çünkü satır satır, noktasına kadar eski kayıtlara ve hatırladıkları kelimelere birebir uyuyordu. İşte bu olaydan sonra insanlar Hazreti Üzeyr'in Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğuna kesin olarak inanmaya başladılar.
Kudüs'te onun etrafında büyük bir saygı oluştu. Halk, onun bilgeliğinden, sözlerinden ve mucizesinden etkilenerek yeniden Allah'a yönelmeye başladı. Fakat bu büyük saygı zamanla tehlikeli bir yanılgıya dönüşecekti. Bazı kimseler Hazreti Üzeyr'in Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğunu kabul etmek yerine ona aşırı bir övgü ve yüceltme yoluna girdiler ve bu ileride büyük bir fitneye dönüşecekti. İsrailoğulları içinde bir grup insan, Hazreti Üzeyr'in mucizesini Allah'a olan bağlılıklarını artırmak yerine onu insanüstü bir varlık gibi görmeye başladılar. O kadar büyük bir hayranlık duyuyorlardı ki onun bir insan olamayacağını düşünmeye başladılar. Bazı gruplar Hazreti Üzeyr'in Allah'ın oğlu olduğunu iddia etmeye başladılar. Bu yanlış inanç zamanla yayılmaya başladı ve Kur'an'da da bu durum şöyle aktarılmıştır. Yahudiler, Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Oysa Hazreti Üzeyir bunun kesinlikle yanlış olduğunu, kendisinin yalnızca bir kul ve peygamber olduğunu söyleyerek uyarılarda bulundu. O, her zaman Allah'ın birliğini anlatmış ve yalnızca Allah'a kulluk edilmesi gerektiğini vurgulamıştı. Ancak bazı insanlar gerçeği kabul etmek yerine kendi batıl inançlarına sarılmaya devam ettiler. Hazreti Üzeyir, halkının doğru yolda kalması için büyük çaba harcadı. Onlara sürekli şöyle diyordu: Ben sadece Allah'ın bir kuluyum. Onun katında bir peygamberim. Benim hiçbir ilahi özelliğim yoktur. Sadece size doğruyu göstermekle görevliyim. Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerin Hazreti Üzeyir hakkında düştükleri bu yanlış inanca karşı Allah şöyle buyurmuştur. Yahudiler, Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Halbuki onlar da tıpkı daha önce inkar edenler gibi gerçeği çarpıttılar. Allah onları kahretsin, nasıl da haktan döndürülüyorlar. Bu ayet, Allah'ın tek olduğunu ve hiçbir ortağı, oğlu veya kızı olmadığını açıkça vurgulamaktadır. Hazreti Üzeyir, hayatı boyunca tevhide çağıran bir peygamberdi. Ancak bazı insanlar onun mesajını çarpıtarak yanlış yola sapmışlardı. Hazreti Üzeyir, yaşlandıkça Kudüs'te kendisini tamamen ibadete ve insanlara doğru yolu anlatmaya adamıştı. Hazreti Üzeyr'in vefatı hakkında kesin bir tarih bilinmemekle birlikte, onun uzun bir ömür yaşadığı ve hayatının son yıllarında kendisini tamamen ibadete adadığı bilinir. O, Allah'ın kudretine bizzat şahit olmuş, ölümden sonra dirilişi kendi gözleriyle görmüş, halkına da bunu öğretmiş bir peygamberdi.